Bir dakika. Bir ben saat. bir şey merak ettim. <gülüyor> Gökhan. <gülüyor> <gülüyor> Meraktan soruyorum. Ne oluyor şu anda? Ya ben sabahleyin ilk programlarda biraz uyanmakta zorluk çekiyorum. <laughs> sabah sabah. Biriyle bağlantı yaptık. Kimdi o? Ee, <laughs> içeride şey var, kayınpederim var ama. Siz de galiba Müslüm Gürses'i beğeniyorsunuz, hayranlısınız. Hele evet, sizi çok. <laughs> Gökhan Bey önümden iki kere geçtiniz. Ee, sizi bir öpesim geldi ama çok hızlı geçtiniz. <laughs> Bayağı yakışıklıymışsınız. Ben bu kadar bekliyorum. <laughs> O Ses Türkiye yeni bölümüyle bu akşam TV8'de